Arkadaşlar ya, bu kız 3,5-4 yıl sonra Kore'ye gidiyor.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Böyle bildiğiniz tüm marketlerde falan satılan fiyatlarda.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want
Böyle şeyde harç pulu şeyleri var, cihazları var. Nakit ya da kredi kartı ödemesine göre şey yapıyorsunuz, seçenek belirleyip nakitse buradan, işte karttaysa buradan yapıyorsunuz. Harç pulu 150 lira. Şöyle. Ondan sonra bu tarafa geliyoruz. Pasaport noktasına, kontrol noktasına. Ve buradan geçiyorsunuz işte. Şimdi geçerken yine göstereceğim ben size. Pasaport noktası bu şekilde. İşte Türk vatandaşlarının sadece olduğu yerler var. Türk vatandaşları ve diğer ülkelerin olduğu yerler var. Şu tarafta aynı şekilde bayağı kalabalık. Evet, şimdi iç kısma girdik. Biletlerimizi falan her şeyimizi hallettik. Ben birkaç problem yaşadım. Oturduğumda onları anlatacağım. Şimdi böyle Duty Free'de geziyoruz. Ali Bey parfüm aldı kendine.
Unuttuğum için aldım.
Evet, parfümünü evde unuttu. O yüzden, ama zaten az kalmıştı.
Göstermeseydim kötü parfüm. Neyse görünmüyor zaten.
Neden?
Görünmüyor.
Şimdi böyle biraz çikolata bölümlerine falan bakacağız. Ondan sonra uçuşumuzda şu an hala 2,5 saat falan var. İç kısma geçip bekleyeceğiz. Şimdi kahve almaya geldik. Bir de kruvasan aldık.
Arkadaşlar,
Heh.
yurt dışı uçuşlarında yurt dışı çıkışından yani pasaport işlemlerinden sonraki kısımdan hiçbir şey almıyorum.
Ay evet gerçekten. Bu arada şaka değil. Gerçekten Burger King'ler 480 lira.
480 lira, Popeyes'da Maxi X Large 480 lira falan filan.
Pidem. Evet, biz iki tane kruvasan aldık. Ya boyutları iyi. Şimdi hakkını yemem. Büyük boyutlarda aldık ama 300 lira. Yani Paris'te yemiyorum sonuçta ben o şeyi, kruvasanı.
Bir daha da gelmem.
<laughs> Yani evet, almasanız çok iyi. Şu an bizim uçuşumuzda daha var. Biraz da acıktık aslında. Uçuşu az kalmış olsa biraz daha dayanabiliriz.
One minute.
Çünkü zaten 2-3 öğün veriyorlar. Ama açım şu an için.
Ama ne veriyorlar?
Güzel şeyler veriyorlar bu arada. Bu arada biz F'deyiz. <laughs> Starbucks F'de. Bizim uçuşumuz ta A'da. Biz daha oraya kadar yürüyeceğiz. Bakalım.
Bu arada başıma geleni anlatayım. Şimdi ben aynı zamanda bir işle alakalı şirketle birlikte gidiyorum. Ve bilet rezervasyonunu yanlış yapmışlar. <laughs> Yani adım Yaman Özgen, soyadım Lorin ve bu özellikle Kore'de çok sıkıntı olan bir şey. Yani Ali'nin normal ama benimki yanlış gelmişti filan. Arıyoruz işte rezervasyon yapıldığı yerin araması gerekiyor, mail atması gerekiyor, uçuş bugün falan filan bayağı aksaklık oldu. Biz normalde check-in yapmıştık aynı yere. Sonra saat 6 gibi şey oldu. Yeni bir biletleme yapıldı bana ve check-in iptal oldu. Biz stres olduk tabii çünkü dün akşam check-in yaptığımız zaman Koreanair'de hiçbir şekilde yer yoktu, boş yer yoktu. Ve birkaç tane kalmıştı ve check-in açıldığında 1-2 saat değil mi? 1-2 saat sonrasında. Yani check-in açıldı 1-2 saat sonrasında böyle bayağı şey oldu filan. Bayağı stres olduk o yüzden. Azıcık o başları çekemedim o yüzden. O halloldu. Yine aynı yere oturuyoruz. Yine aynı koltuk hatta diyebilirim. Kruvasan da bu şekilde. Böyle tırnaklarımı yaptım. Ya. Bakın. Çok tereyağlı.
And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I
Güneşin güzelliği. Kapıma gidiyorum şu anda. Yani o kadar uzak bir kapı ki şu anda yaklaşık 15-20 dakikadır yürüyoruz. Gerçekten yürüyoruz. Ama şunu söylemek istedim. Özellikle beni başından beri takip eden kişilere. Arkadaşlar ya bu kız 3,5-4 yıl sonra Kore'ye gidiyor. Hadi gidelim. Biz şimdi içeri girdik. Yani ben girdim daha doğrusu. Ali tuvalette hala ama herkes içeri almışlar. Şu an artık hostesler falan içeri giriyor. Şaka gibi. <laughs> Kimse kalmadı. Sadece hostesler kaldı. Bir de biz kaldık. Ali'nin gelmesi lazım şimdi. Kocam. Baliva. Vallahi girdi herkes. Şu an bir tek biz kaldık. Hayırlısı ya. <laughs> Uçakta Blackpink var. <laughs> Orada yerler bu şekilde. Bence dar. Şöyle bir yastık. Bunu sonra açacağım. Ne olduğunu bilmiyorum içinde. Böyle bir kulaklık. Böyle bir örtü. Buna da birlikte bakalım. Aşkım bunu açar mısın? Küçük bir su.
Bu da sırt ağrıları için
<laughs> Şöyle çeksene mi?
torba, su torbası. Sıcak su torbası.
Şöyle. Bunun içinde de böyle bir diş fırçası, diş macunu ve terlik var. Steril şeyler. Böyle.
Boş.
Elimi falan hep yaktım bu arada. Hep yanıklarım var. Yaralıyız. <laughs> Ev taşıdık çünkü.
Bende bir şey yok.
Ama tırnaklarım çok güzel.
여러분, 지금부터 기내 안전을 위한 안내 말씀드리겠습니다. 휴대 수화물은 좌석 아래와 머리 위 선반에 보관해주세요. 좌석 벨트 사인이 켜지면 벨트를 매주시고 풀 때는 덮개를 올려주세요. 좌석 벨트 사인이 꺼지더라도 항상 벨트를 매주세요.
Evet, yemek saati. Şimdi bibimbap vardı, beef vardı, bir de chicken vardı. Ali böyle chicken yiyor, tavuk. Açarız şimdi. Ben de bibimbap yiyorum. Şu pilavlar bu arada böyle bildiğiniz tüm marketlerde falan satılan pilavlardan. Şu an, danmuji. Bu da Kore turbo. Bu çorba galiba. Aynen, bu da çorba. Öyle. Hocam seninkine bakalım mı? Aç bakayım. Hadi. 감사합니다. 감사합니다. Afiyet olsun diyor.
Sağ ol.
<laughs> Sağ ol. Sana öğretmiştim. 감사합니다.
Daha alışacağım ya. Şunu şöyle koysam olur mu?
Olur olur. Açacak mı? Bayağı böyle sebzeli mebzeli bir tavuk.
Aynen, yine Kore usulü tabii.
Aynen, Kore usulü. 맛있겠지?
İnşallah şey. Arkadaşlar, kekin üstüne kayısı koymuşlar. Hiç güzel değil. İnsan bir elma falan koyar.
Beğenmedi. Ali Fırat Bey.
Yani şekerim düştü, o yüzden yiyor.
Bu da var. Bu da var ama.
Onun da içinden kim bilir ne çıkacak.
Aynen, ben çok doydum ya.
Artık yılan mı çıkar, böcek mi çıkar?
Abart, abart.
Tuvaletler de böyle merak edenler için. Bu şekilde. <laughs> Böyle. Burada böyle bir tane şey var. Nemlendirici. Elinizi yıkadıktan sonra. Şimdi böyle şey geldi. İnmeye yakınız bu arada. Bir yumurtalı böyle kahvaltılık şeklinde şeyleri var. Bir de böyle kırmızı etli bir yemekleri var. Altında herhalde kırmızı et. Kırmızı et nerede bunda?
İçinde ufak ufak.
Ha, içinde ufak ufak mı? Bu tamamen yumurta. Portakal tatlı en sevdiğim. Bir yanına böyle küçük bir şey vermişler. Çilekli reçel. Bir de şey aldım. Ananaslı şey aldım. Meyve suyu aldım. Böyle. Vardık. Biz vardık. Selamlar. Kore'deyim. Kendime böyle bir çeki düzen vermeye çalışıp öyle kamerayı açtım. Çünkü gözyaşlarım böyle sel oldu. Uzun zaman sonra geldiğim için tabii ki duygulandım. Böyle eski şeylere gittim. Eski ilk geldiğim yıllara küçük bir kızdım falan filan. Böyle Ali'ye şey yapıyorum. Çok küçüktüm de geldim de çok özledim de filan. <laughs> Şimdi orada işte valizleri bekliyor Ali. Ben de gözümü filan bir sildim, şey yaptım. Şimdi valizleri aldıktan sonra şeye gideceğiz, evimize gideceğiz. İşte nasıl kart alıyoruz, change şey yapacağız, dolar biraz bozacağız. Onları da göstereyim size. Şimdilik böyle. Geldik. Sağ salim buradayız. Hoş geldin Kore'ye. <laughs> Şimdi geldik. Burada böyle eSIM, yani telefon için SIM alabileceğiniz yerler var. 5 günlük, 7 günlük, 30 günlük kadar çıkıyor. Lakin fiyatlar çok uçuk arkadaşlar. O yüzden buraya geldiğinizde bence buradan almayın. Merkezden bir yerden almanız daha faydalı olur gibi düşünüyorum. Biz de öyle yapacağız. Şimdi burada böyle şey var. Exchange, aynen self exchange yapabileceğiniz, yani böyle dolarınızı bozabileceğiniz alanlar var. Oraya geçip bir şey yapacağız. Ama bir şey söyleyeceğim. Şina Volleyball Hananheng. Kart istiyor. Kartımız yok ki. Keşke KB kartımı getirseydim. Mecbur gidip başka bir yerden yapayım. Burada işte bozacağız. Şey değil yani. Direkt gidip bozacağız.
Ne? 200 dolar 2500 won yapıyor işte. Onu verecek.
확인하세요.
Ne? 네. 감사합니다. Okey. İlk paramızı aldık. <laughs> Kocam Kore parası.
Hepsini tüm vermeseydi bari.
Şimdi markete geçeceğiz arkadaşlar. Metro için kart almamız gerekiyor. Bu böyle GC25'lerden alabilirsiniz. Burada da bir Starbucks var. Belki içeriz. İki kartı 6000 won'a aldık. Yani 6000 won yaklaşık 5 dolar gibi bir şey düşünün. İçine de 20.000 20.000 won, 20-20 toplamda 40. O da işte 30-35 dolar arası bir şey. Onu koyduk. Şimdilik yeterli bu kartlar. Ünlü biri gelecek. Buraya böyle kameralar kurmuşlar. Beklesem mi acaba? <laughs> Kim gelecek acaba?
Right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They